Bir de ben şeyi merak ediyorum. Sizin yazdığınız kitapları neden bu alanda <clears throat> yazmaya karar verdiniz? Ne oldu da bu konu sizin ilginizi çekti ve bununla ilgili bir araştırma yaptınız?
Tamam. Ee, şöyle esasında yani ben e, anneden gelen bir şey bu herhalde. Çok güzel yemek yapardı rahmetli annem. Ee, ama tabii yani o o kadar güzel yemek yaparken ben onun mutfağına girip oturup yemek yapmıyordum. Çok çok sonraları. Ee, yazı kısmına gelirsek, yemek yazarı olmak, lokanta yazarı olmak, seyahat yazarı olmak kısmına gelirsek, o da iki bin on senesinde. Daha önce başka e, mecralarda e, politika üzerine, e, haber üzerine, yani bir sürü farklı konu üzerine yazılar yazmıştım. Dergilerde de olsun, işte e, internet sitelerinde de olsun. Ama bir yazılı mecmuada, bir gazetede, basında yazmamıştım. Hele lokanta yazısı falan hiç yazmamıştım. iki bin on senesinde e, o zaman Milliyet'te çalışıyorum. E, bir pazar günüydü. Pazartesi, bir cumartesi günüydü. Pazartesi gününün gazetesini yapıyoruz. E, pazartesi günleri genelde şey olur. E, hala da öyledir herhalde. Ben bıraktım artık, aktif gazetecilik yapmıyorum ama e, ilan olmaz. Yani boş, boştur. O gazeteyi doldurmanız lazım bir şekilde. E, belli şablonlar vardır, belli köşeler vardır. Onlar dolar zaten de. E, ama yine de çok boş yer kalmıştı. Bomboş bir gazete düşünün. Ya dedim, e, çok sık gittiğim, çok da sevdiğim bir meyhane var. E, burada da anmak isterim onu. Hala da benim bir numaram orasıdır. E, Asmalı Cavit, Asmalı Mescid'de. Cavit abi. E, yakın zamanda bir uğramıştım. Tam işte şey birkaç hafta öncesinde falan. Ya dedim ben burayı yazayım. Yani doldurmak için, gazeteyi doldurmak için. Oturdum yazdım hızlıca. Fotoğraf yok ama elimizde. O zaman böyle şey imkanları da yok. Çok imkan da yok. Ee, telefonlar falan da bu kadar geliş, gelişmiş değil. Aradım şeyi, Asmalı Cavit'i. Cavit abi değil de Cavit abinin iki yeğeni vardır. Oranın şef garsonları. Umut'u aradım. Umut dedim böyle böyle ben bir yazı yazdım. Saatte üç falan. Yani beşte şeye gidecek. Matbaaya gitmesi lazım gazetenin. Bana acil fotoğraf lazım. Abi nasıl bulacağız bilmem ne falan. Dedim şey yok mu, telefon falan. O zaman e, daha iPhone da bu kadar yaygın değil yani. İyi fotoğraf çeken makine yok. Telefon yok. Bul, buluruz ederiz falan filan dedi. Kapattı. Gerçekten de bir saat sonra iki üç tane çok da düzgün olmayan ama basılacak kalitede fotoğraf geldi bana. Benim ilk yazım öyle başladı. Ondan sonra da e, ben bu işi gerçekten çok sevdim. E, çok daha sık yazmaya, daha çeşitli yazmaya başladım. Öyle de devam ediyor.